Merhaba arkadaşlar. Daha önce yayınladığımız YouTube'daki videomuzda işte zihinden etkilenme gibi konulardan bahsetmiştik. Uzun bir ara verdik. Sebebi kötü yorumlardı. Düzgün bir şeyler sorabilir insanlar. Yapamazsın, edemezsin gibi olduğu zaman bizim de video yayınlayasımız gelmiyor. Yorumları ben yine açık tutacağım. Tabii ki yorum bekliyorum. İnşallah herkes edebiyle yorum yapar. Biz de yardımcı olmaya çalışırız. Şimdi daha önce de bahsettiğim frekanslı sistem. Bunun burada bir tane vidası vardır. Açtığınızda ileri geri oynatabilirsiniz. Şimdi bu 43-44 santimlik bir anten. Siz bunu sonda kullandığınız zaman herhangi bir şey yapamaz, etkili olmaz. Fakat santim santim ileri aldığınızda bunu mutlaka ve mutlaka anten ayarınızda kükürte, kalsiyuma, minerale, boşluğa, metale duyarlı olan bölgelerin hepsini testlerinizi yaparak anlayabilirsiniz. Tamamen saf metal kullandım. Bakır malzeme. Gördüğünüz gibi polyemi tutacak. Söküp takabilirsiniz. İstediğiniz gibi rahat taşıyabilirsiniz. Bu çiftli bir çubuktur. İsterseniz bunu tekli de kullanabilirsiniz. Şöyle ayarladınız. Gayet güzel. Akışkan. Şu çiftli çubukta her şeyi yapmanız hemen hemen mümkün. Hemen hemen. Şimdi burada aynı şekilde bir antenimiz daha var. Bu antenleri buna taktığınızda, yani bunu kullanmıyorsunuz. Normalde bir düze yakın bir çubuktur bu. Kendi metallerini de bulabilirsin bir şekilde yeteneğinle, aktardığımız tecrübelerle. Bu anten değil, bu anten olmuş olsa durum çok daha farklı olur. Şöyle ben size göstermeye çalışacağım. Bakın, gümüşleri görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde görüyorsunuz. İçinde baştan sona komple gümüş bir düzenek vardır.
Bu düzeneyi tabii ki planlayarak yapıyoruz biz. Ne planlıyoruz? Gümüş olan boşluğu, altının ayarı gümüşle düşürülmüşse altın olan boşluğu ya da direkt topraktaki metali küçük metal ve büyük metal olarak algılamasını sağlayabiliyoruz. Bunu da normal en sonda kullanabilirsiniz. Bir yerde boşluk, bir yerde metal, bir yerde büyük metal. Bunu da bununla sağlayabiliyoruz. Dediğim gibi sistem çok. Şurada pirinç bir sistemimiz var. Bu pirinç sistem, şunu açayım. Haznelidir. Şöyle. Arayacağınız metali buna koyup arayabilirsiniz. Ne olursa olsun hazneye metal koyup arama taraftarı değilim. İle yapmak istiyorsanız siz yapabilirsiniz. Bunun gerekçesi ise zaten aradığımız metallerin çekim güçlerinin düşük olması. Yani oksite, pasa maruz kalmamış metaller çekim gücü düşük olur. Altın ve gümüşten bahsediyoruz. Haznelerin içinde siz altın ve gümüş olarak numune kullandığınız zaman bu bizi bozar. Yani zaten çekim alanı zayıf. Zannetmeyin ki bunun içine attığınız zaman bunun çekim alanı uzayacak. Hayır efendim, uzamayacak. Sadece bunu öldürmüş olacaksınız. Bu da çok hafif bir çekim alanı ve yoğun minerale maruz kalacak. Fakat dışında kullanırsanız numuneyi, elinizde demiyorum. El başka bir şey. Dışında kullanırsanız, yani tetikleyici olarak kullanırsanız, bir bant vasıtasıyla da bunu kullansanız olur. O zaman alan taramanın yapılış şekline göre bakın burada bir dizayn yapmışız. Bu pirinç bir çubuk. Bakın. Buradan koniyi vermişiz. Düz gelmiş, tekrar kırmışız buradan, tekrar aşağı inmiş ve anten. Yani enerjinin aktarımını düzgün yapabilmek için yaptık biz bunu. Bunun tutacakları daha kısadır. Bu da çok akışkandır. Bunun dolgu özelliği mükemmeldir. Üstte hazne oluşturduğumuz için, burada hazne oluşturduğumuz için normalde pirinç dolguyu görür. Ama buradaki boşluklar vasıtasıyla bu sefer dolgunun sınırında kaçar. Kaçtığı yerde tekrar indirirsiniz çubuğu, tekrar kurarsınız, bu sefer kapama yapar. İçine girdiğinizde dolgu dediğiniz yerin bu sefer kısa bir çarpı yapar. İçinde boşluk yoksa, içinde boşluk varsa, artı dolgu varsa o zaman çarpıyı biraz geniş yapar. Ama komple toprak dolguysa o zaman çarpıyı şu şekilde kısarak yapar. Bakın şöyle. Dipte çarpı. Ama boşlukta daha geniş bir çarpı atar.
Bu sistemi de anlattık size. Bunun bakır olanı var. Şöyle. Aynı haznedir. Bu da çok güzel. Bu da dolgudan kaçar da. Çok güzel suya etki verdi. Bunu da su için kullanıyorum. Bazen içinde su doldurup kullanıyorum. Bazen sadece böyle kullanıyorum. Bu sistemleri dediğim gibi hem tekli hem çiftli olarak kullanabilirsiniz. Kesinlikle hepsinin çok farklı amaçları vardır. Yani sizin amacınız neyse metal konusunda, boşluk konusunda bana söyleyeceksiniz. Ben de ona göre bir dizayn yapacağım. Şimdi tabii yıllardır, yıllardır benim çalıştığım bir altın gümüş çubuğu var. Bu son nokta alan tarıma. Üzeri numaralıdır. Yansımadan dolayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Birden 18'e kadar numarası vardır bunun. Bunların hepsinin bir amacı vardır. O kadar sistem anlattım. Ama hepsini aslında ben bu sistemde toplamış oldum. Bu çok pahalı bir sistem. Onun için çok tercih edilen bir şey değil. Sizler, insanlar biraz daha hani daha az fiyatlara daha iyi şeyler yapabilmek için bir çabalar sarf ediyorsunuz. Fakat bazen bu mümkün olmuyor. Bazen iş şansa kalıyor. Mesela bir pirinç çubuğunda, bunu da montajını yaptık. Bu da gayet akışkandır. Pirinç çubuk diyelim. Pirinç çubuk yani işi dolgu olduğu için pek şeye bakmaz. İçinde metal mi var, yani gümüş mü var, altın mı var pek buna bakmaz. Numuneyle bakabilirsiniz sonra dolguyu güzel yakaladığınız zaman. Bazen yanlış dolgular da yakalarsınız. Yani doğada şöyle bir şey var. Dolgu. Dolgu nedir? Karışmış bir toprak. Dolgu nedir? Seldir. Sel gelmiştir, karışmıştır. Dolgu nedir? Gevşek toprak. Sıkı değil. Dolgu budur. Yani arazide hava alan veya yumuşak, gevşek olan topraklar dolgu hissiyatı verir. Sakın ha sakın inanmayın. Benim çubuğum dolgudan başkasına gitmez. Ya tamam gitmez de. Yani nasıl gitmez? Orada da dolgu var. Sel gelmiş, toprak taş karışmış, dolgu olmuş. Bunun da bir enerji çıkışı olmuş. Ha bunları nasıl anlarsınız? Onlar da işte tecrübemizde size aktarırız. Onda da problem yok. Dediğim gibi dolgu metale bakmaz. Yani dolgunun içindeyse metal o zaman problem. Ama dolgunun arkasında boşluk varsa, metal boşluktaysa o zaman bu çubuk altın gümüşten kaçarak çalışmaz. İşi dolgu olduğu için dolguya bakarsınız.
Bunu da aktardık size. Şuna da bir bakalım. Evet. Bu da çalışıyor. Yani elimden geldiği kadar, hatta fazlasıyla burada bir sürü çubuk yapmışız. Bunların hepsi bir alan taramadır aslında. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Yakında çok güzel arazi videoları da yayınlayacağım. Ne kadar video yayınlasam da, ne kadar metal çıkarsam da bunlar da bir yere kadar. Çok fazla abartmayı sevmiyorum. Gerçekten tecrübe isteyen, bilgi isteyen arkadaşlar da arayabilir. Onda da problem yok. Çok abartmadan. Yani herkesin de kendi çalışmaları var. Genel bilgiler verebiliriz. Onda da problem yok. Zaten burada da bir sürü genel bilgi verdik. Onun için siz de çalışın, siz de başarın. Biz çalıştık, çalışıyoruz, başarıyoruz. Bunların hepsi bir emek. Yeri geliyor sanayiden, atölyelerden çıkmıyoruz. Montajından, arazisinden, tepkisinden. Yani bu çubuklar, bu sistemler, bu alan taramalar bu seviyeye gelene kadar emin olun çok büyük, uzun zaman geçiriyoruz arazide. Siz de istikrarlı olun. Siz de inat edin. Bu biraz inat işidir. Yalnız dediğim gibi iyi bir alan taramayla çalışmaya dikkat edin. Başarı çok yakındır. Görüşmek üzere.